Can kuşudur gelip düştü tene. Günahım kadar yadırgamadı yerini. Ve sonuna kadar açtı ömrümün pencerelerini. Can kuşudur gelip düştü tene. Ürperdi birer birer mercan dalları. Acep nereye gizlendi can? Ne ayak sesi duyulur içimde, ne şarkı söyler. Acep nereye gizlendi can? Can kuşudur, gelip düştü tene. Bir yuvadır kuruldu çerden çöpten. Komşu bahçelerden susam, uzak denizlerden yosun taşındı. Gerildi kulağın zarı. Gürül gürül akmaya başladı nur gözlerimizden. Can kuşudur, gelip düştü tene. Bir yuvadır kuruldu çerden çöpten. Günlerden bir gün durup dururken can kuşudur, havalandı içimden. Yuvası mercan dallarına asılı kaldı. Can kuşudur, havalandı içimden. Yuvası henüz sımsıcaktı.